Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli dostlarım. Sevgili ikizler burçları, yükselen burcu ikizler ve ay burcu ikizler olanlar. Evet, güneş tutulmalarının etkilerini geçen haftadan beri halen üzerimizdeyken bu haftada Güneş ve Neptün karesinin etkilerini yaşıyor olacağız. Sizler iş, kariyer, meslek hayatınız, iş ortamınız, iş arkadaşlarınızla ilişkileriniz, popülerliğiniz, tanınır olma durumunuz konularında hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Beklediğinizi bulamıyor, beklediğiniz ilgiyi bulamamış da olabilirsiniz. Hak ettiğiniz takdiri göremediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ayrıca bu konularda yanılgılara da düşüyor olabilirsiniz. Yani gerçekte böyle değildir. Kafa bulanıklığı da yapabilir Neptün. O yüzden daha net, daha objektif bakmaya çalışın lütfen. Aynı zamanda bu kare açıya 23 derecede olacak olan bu kare açıya 23 derecede yine Markab sabit yıldızı da eşlik ediyor olacak. Yani havada kalmışlık, netleşmemişlik yaşatırım ben sana diyor. Yani konuları biraz daha havada bırakabilirim, biraz daha netleştirmem seni daha zorlarım. Zaten Neptün algılamada zorluk yaşatırken biraz daha zorlayacak bizi. O yüzden bu konulara daha dikkat etmelisiniz. Ayrıca yine 23 derecede diğer taraftan da bu sefer Alnilam sabit yıldızı destek veriyor olacak. Yani sen daha objektif bak, net kararlar al, kafa bulanıklıklarını son ver, daha net görmeye çalış diyor sizlere adeta. Eğer bu şekilde bir tutumda olursanız ben onurlanacağın, gurur duyacağın, seni mutlu edecek küçük küçük etkiler getiriyor olacağım hayatına. Seni mutlu edeceğim küçük etkiler de hayatına sokacağım diyor sizlere adeta. Hafta başında Ay Aslan Burcu'na geçiyor olacak. Daha canlı, heyecanlı, daha sanatsal, estetik düşünen, kendimize güvenen bireyler olacağız. Tutulmalarla birlikte kare açıların yoğunluğuyla bu sene bizlere agresif, depresif, isteksiz, umutsuz duygu durumları yaşatsa da bu açıların etkilerinin de yavaş yavaş enerjilerinin azalmasıyla birlikte negatif etkilerden, olumsuz düşüncelerden yavaş yavaş kurtuluyor olacağız. Daha eğlenceli, keyifli zamanlar da geçirmeye başlıyor olacağız. Salı günü ise 2021 yılına damgasını vuracak 3 kare açıdan bahsetmiştik. Satürn-Uranüs arasındaki kare açılardan ikincisini yaşıyor olacağız. Evet, Satürn-Uranüs zaten 2021 yılına damgasını vurdu. Bu iki gezegenin etkilerini yoğunlukla 2020 ve 2021 yılları içerisinde bunun etkilerini yaşar olduk. Bunlar nedir derseniz Satürn bizlere kısıtlanmayı, engelleri, zorlanmayı, korktuklarımızla yüzleşmeyi, küçülmeyi, daralmayı, Daha çok tasarruf etmeyi öğretir oldu. Diğer yandan da Uranüs'ün etkileriyle ani şok, beklenmedik, bir anda hiç umulmadık olaylarla karşı karşıya kalabildik. Bunlar doğa olayları da olabilir, siyasi olaylar olabilir veya küçücük ailemizin içerisinde de beklemediğimiz ya da toplum içerisinde beklemediğimiz, ummadığımız kişilerden tepkiler şeklinde ya da tutumlar, davranışsal tavırlar şeklinde bizlere yansıdı. Uranüs'ün etkisiyle zaman o kadar hızlı akar oldu ki artık bu olayların, gelişmelerin hızına yetişemez olduk. Sadece hayretle izler hale geldik. Bu kare açıya 13 derecede olacağı için Boğa'daki Almaç sabit yıldızı da eşlik edecek. Kısıtlansak da istediğimiz gibi gitmiyor, ani aksilikler, engeller yakamızı bırakmıyor. Bir sürü aksilikler yaşıyorum, bir türlü istediğim şekli almıyor olaylar, durumlar desek de bir yandan da özel hayatta daha sevilen, iş hayatında daha popüler, sosyal yaşamlarımızda ve sosyal ortamlarımızda daha keyifli zamanlar geçiriyor olmaya başlıyor olacağız. Siz kıymetli ikizler burçları Satürn ve Uranüs kare açısının etkilerini 9. ve 12. ev konularınızdan daha çok aktif şekilde hissediyor olacaksınız. Yani eğitimlerinizde, öğrenimlerinizde imza, onay, evrak gerektiren noter işlemlerinizde, mahkeme konularınız varsa bunlarla ilgili konularda uzak çevre akrabalarınız veya yeni tanıştığınız ama tanımadığınız ama yeni tanıştığınız gruplar, çevre, kişilerle ilgili konularda kendinizi kısıtlanmış bir sınanma yaşıyor hissedebilirsiniz. Birdenbire eğitimlerde sıkıntılar yaşıyorum, evraksal konularda sorunlarla karşılaşıyorum diyebilirsiniz. Bu konularda engellere takılmanız çok normal. Çünkü Satürn bu konularla ilgili sizleri sınıyor olacak, sınava tabi tutuyor olacak. Ayrıca ani duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. 12. eviniz ruhsal eviniz. Bu konularda ani şok değişimler, bir anda çok mutluyken bir anda size mutsuz gibi hissettirecek duygu durumları yaşayabilirsiniz. O yüzden 12. ev biraz daha zorlu bir evdir. Uranüs'ün buraya etki etmesi de sizleri biraz zorlayabilir. Daha sakin kalmaya, daha güçlü kalmaya, ruhunuzu dinlendirmeye yönelmelisiniz. İbadet edebilirsiniz, dua edebilirsiniz, ritüellerle, meditasyonlarla, inançlarınız doğrultusunda 12. evinizi güçlü tutmaya, dingin tutmaya çalışmalısınız. Evet, bu kare açıların etkilerinden biraz yıprandık, yorulduk, etkilendik.
Bunların zamanla etkilerinin azalacağını ama ağır gezegenlerin yerleşiminden dolayı bunların biraz zaman alacağını söylemek isterim. Yapabileceğimiz en güzel şey ibadetleri, inançlarımız doğrultusunda ibadetler edebiliriz, dualar edebiliriz, tevekkül içerisinde kalabiliriz. Ritüeller, esmalar, meditasyonlar, terapiler yapabiliriz. Yani ruhu rahatlatacak bu gelişmelere, bu hızlı gelişmelere ayak uydurmak için ruhumuzu adapte edebilecek etkinlikler içerisinde bulunmamız gerekiyor. Eğer sıkıntı, ruhsal daralma yaşıyorsanız aşağıda açıklamalar kısmında küçük bildiğiniz ama belki de unuttuğunuz iki dua bırakacağım. Bunları sayısı hiç önemli değil. İstediğiniz şekilde, istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Daha huzurlu hissedebileceğiniz dualar olacak. Çarşamba, Perşembe günü Ay Başak Burcu'na geçiyor olacak. Daha disiplinli, titiz, işlerimize, uğraşılarımıza, günlük yaşantılarımıza ve sağlığımıza odaklandığımız iki gün geçiriyor olacağız. Dördüncü eviniz aktifleşecek. Yani aile, yuva, anne, ebeveynler, oturduğunuz bina, yuvanız konularında daha çok titizlenir olacaksınız. Daha düzen ihtiyacı gelecek. Bu konuları daha çok düzen getiriyor olacaksınız. Pratik çözümler getiriyor olacaksınız bu konularda. Ve küçük rahatlamalar gelecek yaşamlarınızda, aile, yuva ile ilgili yeni kararlar alacaksınız. Yeni uygulamalara geçiyor olacaksınız. Cuma günü ise Ay Terazi burcuna geçişiyle birlikte hangi evlerden etki alıyorsanız, hangi evin konularından etki alıyorsanız o evle ilgili, o konularla ilgili dengeleri oturtmaya çalıştığınız iki günü yaşıyor olacaksınız. Yani neye bakarsak bakalım daha estetik, hangi konuyla hangi evi etkiliyor olursa olsun terazinin değdiği noktalarda daha estetik, daha sanatsal, daha duygulu, daha güzel bir iki gün geçiriyor olacağız. Aynı zamanda ayın terazi burcuna geçişiyle birlikte sizler 5. ev konularınız aktiflenecek. Yani aşk, sevgi, flört, ilişkiler, eş, sevgili, sevmek, sevilmek duygularında biraz daha yoğunlaşıyor olacaksınız. Ayrıca evli bir ikizler bireyiyseniz de çocuğunuzla ilgili konularda daha çok yoğunlaşıyor olabilirsiniz. Güzel gelişmeler yaşıyor olabilirsiniz. Odak noktalarınız sevgi, aşk, flört ve çocuklar konuları olacak bu iki gün içerisinde. Cumartesi, pazar yani hafta sonu ise bolluk, bereket ve genişletmeyi sağlayan, büyümeyi sağlayan gezegen Jüpiter 2 derecedeyken Balık burcunda durağan pozisyona geçecek. Yani stationary S pozisyonuna geçecek. Çünkü ileri hareketteyken önce bir durması gerekiyor ki retroya başlasın. 21 Haziran'da Jüpiter retro yapacak. O yüzden bu geçiş döneminde bir S durumunda, yani durağan durumda olacak.
Büyüme, gelişme, artış, çoğalma beklediğimiz konularda durağanlıklar yaşayabiliriz. Bunlara şahit olabiliriz. Güneş ile Betelgeuse sabit yıldızı kavuşumu da olacak bu arada. Yani dua kapısı açılacak, güzel bir açı yakalamış da olacağız. Evet, işler, güçlerde bir bereketsizlik, bir düşme, bir zayıflama hissederseniz bu dönem içerisinde bu açının da, bu kavuşumun da sizlere küçük bir desteği olabilir. Dua edebilirsiniz. İsteyin vereyim diyor Yaradan. Sevgi veya parasal konularda veya iş yeri açtınız, gelişmiyorsa bu dönem içerisinde veya eğitimlerinizde durağanlık yaşıyorsanız, algılayamıyorsanız veya evlilik hayatınızda bir sıkıntı, bir durağanlık yaşadığınızı fark ediyorsanız bu güzel açının da, yani Güneş ile Betelgeuse'un kavuşumunun da etkilerinden yararlanabileceğiniz şekilde dua ederseniz belki gerçekten etkisini hissedebilirsiniz. Belki bu güzel gelişmelerin sizlere de faydasını yaşayabilirsiniz. O yüzden bunları söylüyorum zaten size. Bu güzel gezegensel veya sabit yıldızların güzel açılarının bizlere de olumlu olarak yansıyacağını bildiğimiz için sizlerin de bu güzel açılardan faydalanmanızı istiyorum. Bir yandan kare açıların etkilerini zorlanarak yaşasak da diğer tarafta küçük nefes aldıracak veya umutlandıracak güzel gelişmelere de şahit oluyoruz. Bunlardan bir tanesi de Güneş ve Betelgeuse sabit yıldızının kavuşumu olacak. Evet, bu kare açıyla birlikte aynı anda yaşanan bu kavuşumla kadersel güzel dua kapılarının yine aralandığı güzel etkileşimlerin olduğu bir andır. Bunu da değerlendirebiliriz. Belki küçük mutlulukları, belki küçük mucizeleri de bu arada yaşıyor ve yakalıyor olabiliriz. Siz sevgili ikizler burçları, Jüpiter'in 10. evinize denk gelmesiyle birlikte 10. ev konularınızdan etki alıyor olacaksınız. Yani iş, meslek, kariyer, para kazandığınız konular, yerler ile ilgili kendi dükkanınız olabilir ya da bir kamu kuruluşunda çalışıyor olabilirsiniz. Burayla ilgili, itibarınızla ilgili, ününüz, tanınır olma durumlarınız, sevilir olma durumlarınızla ilgili konularda hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Bir sıkıntılar var, bir durdu sanki. Yani bir kariyerimde, işimde yükseliyordum, bir anda durdu. Her şey kaldı. Mesleğimde ilerleyemiyorum, başarısız da değilim ama bir durağanlık var diyebilirsiniz. Çünkü Jüpiter durağan pozisyona, S pozisyonuna geçti. Bunun etkilerini de sizler bu konulardan alıyor olacaksınız.
Jüpiter'in retroya yani durağan pozisyondan da geri pozisyona geçmesiyle birlikte bu konularda nispeten biraz daha rahatlamış olacaksınız. Çünkü durağan pozisyonu, S pozisyonu biraz daha sıkıntılı bir durum yaratabilir. Ayrıca ayın hafta sonu Akrep Burcu'na geçmesiyle de daha çok derin tutkulu sevgiler, hisler yaşıyor olacağız her birimiz. Mistik konulara daha düşkün olabiliriz, ibadetlere, inançlara, bu tür konulara daha meyilli olabiliriz, daha düşkün olabiliriz, zaman ayırır olabiliriz. Huzurlu, sakin, dingin bir hafta sonu bizlerle olacak aslında. Evet, güzellikleri ve mutlulukları inşallah ki yakalıyor olacağız ki yüzlerimiz de artık biraz gülsün. Evet, her hafta ben burada olacağım, karşınızda olacağım. Instagram adresimi de açıklamalar kısmında linkini bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca haftalık ve aylık videolarda da öngörülerimi paylaşıyor olacağım sizlerle. Yeni hafta videosunda görüşmek üzere. Sevgi, mutluluk, huzur, sağlık, bol paralı güzel bir hafta olsun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.